Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Destination NAT örneği yapacağız. Bir önceki dersimizde Static NAT örneği yapmıştık ve buradaki web sunucumuzun internete 44 34 0 100 IP'si ile çıkmasını sağlamıştık. Bu defasında ise internet ortamındaki, yani buradaki kullanıcıların bizim web serverımıza 44 34 0 100 IP'si ile erişmelerini sağlayacağız. Şimdi firewall tarafına giderek ayarlarımızı yapmaya başlayalım. Şimdi firewall tarafına geldiğimizde öncelikle policy sekmesi altından NAT'ımızı oluşturacağız. Ondan sonra da dışarıdaki kullanıcıların web sunucusuna erişebilmeleri için bir kural yazmamız gerekiyor. Öncelikle NAT'ımızı oluşturmak için policy sekmesi altına gelelim. Buradan NAT sekmesine geliyoruz. Buradan add diyerek yeni bir NAT kuralı oluşturalım. İsmi Destination Web Server NAT olsun. Source neresi arkadaşlar? Outside zone'umuzdan trafik gelecek. Burada outside seçiyoruz. Destination zone'umuz da outside. Destination interface'imiz 1 1. Burada bir de Destination IP adresini yazmamız gerekiyor. Destination IP adresimiz bizim web serverımızın WAN IP'si. 44 34 0 100 IP'si. Burada add diyerek IP adresimizi de yazalım. Burada daha önceden IP adresi olmadığı için adres kısmından obje ekleyelim ya da isterseniz direkt adresi yazabilirsiniz. Biz buradan web server için bir obje ekleyelim. İsmi web server WAN IP olsun. IP adresimiz 44 34 0 100. Şimdi Translated paket kısmına gelelim. Burada ise Destination Address Translation yapacağız. Static IP seçiyoruz. Static IP kısmında da web serverımızın lokal IP'sini seçiyoruz. 44 34 0 100 IP'sinden gelen istekleri bizim lokaldaki 11 0 100 IP'sine dönüştüreceğiz. OK diyoruz. Şimdi NAT kuralımızı oluşturduk. Security sekmesinin altına giderek dışarıdan gelen kullanıcıların web server'a erişmesini sağlayalım. Add diyerek yeni bir kural oluşturalım. Bunun ismine de WAN to Web Server diyelim. Outside zone'umuzdan DMZ zone'umuza geleceğiz. Onun için bunu interzone olarak seçiyorum. Source zone'umuz outside. Source adresi any olarak bırakıyoruz. Şimdi Destination Zone tarafına geçelim. Destination zone'umuzu DMZ olarak seçiyorum. Destination adres kısmına da Web Server WAN IP'mizi seçiyoruz. Buradan servis kısmından da HTTP ve HTTPS seçebiliriz. Action kısmına da Allow diyoruz. Burada loglarımızı da ayarlayalım. OK diyelim.
Burada yazdığımız policy'yi kontrol edelim. Source zone'umuz outside. Dışarıdan gelen, internetten gelen kullanıcılara izin vereceğiz. Source adresi nereden geldiğini bilmediğimiz için any'de bırakıyoruz. Destination zone'umuz DMZ. Destination adresimiz web serverımızın WAN IP'si. Gelen trafik 44 34 0 100 IP'sine gelecek. HTTP ve HTTPS trafiğine izin veriyoruz arkadaşlar. Yaptığımız değişiklikleri kaydederek internet ortamındaki bir kullanıcıdan web server'a erişmeye çalışalım. Ayarlarımızı başarılı bir şekilde firewall'umuzun running config'ine yazdırdık. Şimdi client'ımıza gidelim, testimizi yapalım. Şimdi internet ortamındaki bir client PC'ye geldim ve buradan 44 34 0 100 IP'sine erişmeye çalışacağım. Öncelikle makinemizin IP adresini kontrol edelim. Ondan sonra testimizi yapalım. Ipconfig /all diyorum. Bu cihazın IP adresi 44 34 0 44. Yani bu kullanıcı bizim WAN tarafındaki subnetimizde bir IP. Şimdi web browser'ımızı açalım ve bizim şirketimizdeki DMZ zone'undaki web sayfasına erişelim. 44 34 0 100 yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bizim şirketimizdeki web sunucusuna eriştik. Buradaki sayfa ayarı da arkadaşlar Checkpoint eğitimimizden kalma. Checkpoint eğitimini çekerken orada web sunucusunda sayfayı ayarlamıştım. Öyle kalmış arkadaşlar. Eğer Checkpoint eğitimiyle de ilgilenirseniz Checkpoint eğitimimi de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Şimdi firewall tarafına geçelim ve loglardan kontrol edelim. Şimdi firewall tarafına geldiğimizde monitor sekmesi altına gelerek loglarımızı kontrol edelim. Burada log sekmesi altında trafikten loglarımızı kontrol edelim. Buradan bir sayfamızı refresh yapalım. Burada refresh yaptığımızda source adresinin 44 34 0 44 olduğunu görebilirsiniz. Yani dışarıdan gelen kullanıcının IP adresi. Destination adresi de bizim web serverımızın WAN IP'si 44 34 0 100. Bunun detaylarına bakalım. Detaylarına baktığımızda burada kullanıcının 44 34 0 44 olduğunu görebilirsiniz. Destination adresi 44 34 0 100. Aşağıya gelelim. Aşağı geldiğimizde bu IP adresinin, yani 44 34 0 100 IP adresinin 11 0 100 IP adresine translate edildiğini görebilirsiniz. Portunda 80 olduğunu görebilirsiniz. HTTP sayfasına geldiğimiz için 80 portuna geldik. Destination NAT ayarlarını da bu şekilde yapıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.